İsmim Mükremin İnan. 9 Eylül Denizcilik İşletme ve Yönetimi Yüksekokulu mezunuyum. 97 yılında mezun olur olmaz bu sektöre başladım. 8,5 yıl farklı bir şirkette çalıştıktan sonra 2005 Aralık ayında AVS'ye başladım. Yaklaşık 18 senedir AVS bünyesinde çalışmaktayım. AVS Global Supply Departmanı, Catering Departmanı ile kontratı olmayan gemilerin kumanya, teknik, yedek parça ikmallerini yapmakta. Diğer taraftan Catering Departmanı'nda kontratlı olan gemilerin de teknik ve yedek parça ikmallerini yapıyoruz. Dünyanın 126 ülkesi 1500 limanda hizmet vermekteyiz. Buradaki lokal tedarikçilerimizle, network'ümüzle ciddi bir ilişki içerisindeyiz. Güneşi takip ediyoruz. Yeni Zelanda'dan Şili'ye kadar, Murmansk, Rusya'nın en tepe noktasından Güney Afrika'ya kadar tüm limanlarda hizmet veriyoruz. Global Supply Departmanı aslında 2007 yılında hizmete başladı. Birkaç gemiyle 16 yıllık süre zarfında müşteri portföyü %50 Türk, %50 yabancı oranla ulaştı ki bu bizim hedefimiz aslında. Gelecekte yabancı müşterilerle olan ilişkilerimizi güçlendirmek istiyoruz. Uluslararası piyasadaki iş hacmimizi müşterilerimiz adına avantaja çeviriyoruz. Ucuz fiyat alıp gemilere ikmal yapıp armatörün haklarını korumuş oluyoruz. Uluslararası fuarların tamamına katılıyoruz. Özellikle yabancı müşterilerle olan diyalogumuzu geliştiriyoruz. Pazarlama departmanımız yılın 12 ayı yurt dışındaki müşterilerimizi, aynı zamanda tedarikçilerimizi ziyaret etmekte. Bu da AVS'nin gelişimi açısından önem arz etmekte. 2022 yılının başlarında Nordic Hamburg'la bir ortaklık sürecine girdik. Dolayısıyla bu sürece başlarken Nordic Hamburg'a ait 16 tane gemiye Technical Store Management, yani bir bütçe çerçevesinde gemilerin teknik malzeme ihtiyaçlarını karşılama kontratı yaptık. Ortaklık anlaşması imzalandıktan sonra gemi sayılarında artış oldu. Şu an 26 gemiye hizmet vermekteyiz. Önümüzdeki Haziran ayında gemi sayısını 50'ye çıkaracağız. Gemilerin kumanya dışında kalan sarf malzemelerinin tedariğini yapıyoruz. Üçer aylık periyotlarda gemi hangi limanda olursa olsun o limanlarda ikmallerini yapıyoruz. Bu programa Arkas'ta da başlayacağız. Arkas'ta Türkiye'nin en büyük denizcilik firmalarından birisi. Yanlış hatırlamıyorsam 53 tane gemisi var ve bu 53 geminin 44 tanesine catering hizmeti veriyoruz, kumanya hizmeti veriyoruz. Teknik malzeme, müstehlik malzeme ikmali de yapıyoruz. Spot olarak yapıyoruz. Ama bunu sözleşmeye döküp bu gemilerin yine 3'er aylık veya 6 aylık periyotlarda sarf malzemelerinin ikmalini de yapmayı planlıyoruz. Şu an bir gemiyle başlamış bulunmaktayız. Deneme amaçlı. Önümüzdeki günlerde bu deneme süreci bittiğinde diğer gemilerle de anlaşma sağlanacağını düşünüyorum.